HotFix kanalından herkese merhabalar. Bugün korku severlerin bile kanını donduracak yirmi tane oyunla sizlerle beraberiz. Bu listemizde kendi beğendiğimiz oyunları derledik ve bizzat kendimizin oynadığı oyunları değerlendirdik. O zaman listemize başlayalım ve ilk oyunumuz The Mortuary Assistant.
Mortuary Assistant oynadın mı daha önce Ömer?
Ben oynamadım.
Ben oynadım ve çok sevdiğim bir oyun. Farklı bir korku deneyimi sunan bir oyun ilk başta. İsminden de anlaşıldığı gibi zaten bir morgda bir asistan, bir stajyer olarak başlıyoruz. Ve morgda aslında genel günlük rutin işlerimizi yapıyoruz. Ölüleri işte inceliyoruz, onları temizliyoruz, işte yapılması gereken dikiş işlemleri, iç organ incelemeleri falan yapıyoruz. Ama bunu yaparken etrafımızda bazı paranormal olaylar dönmeye başlıyor. Ve bunu oyuncuya hiç hissettirmeden yavaş yavaş alıyor. Yani mesela sen bir cesedi incelerken bir anda ekranda bir şey görünmüyor. Arka planın küçük bir şey oynuyor. Fark edersen fark etmiyorsun. Fark etmezsen de işine devam ediyorsun. Fark edersin de ne oluyor deyip bir kontrol etmeye gidiyorsun. Oyun kendini yavaş yavaş gösteriyor ve temposunu yavaş yavaş arttırıyor. Belli bir doruk noktaya geliyor. Gerçekten çok korkutucu bir atmosfere sahip oluyor. Ondan sonra oyun yavaş yavaş azalıp sonuna getiriyor. Bence her korku severin deneyim etmesi gereken bir oyun. E, fiyat konusuna gelecek olursak oyun hem Steam'de hem de Epic Games'te bulunuyor. E, Steam'de biraz pahalı diyebileceğimiz on beş dolarlık bir fiyata sahip. Aşağı yukarı dört yüz T L gibi fiyat yapıyor. Epic Games'te de otuz dokuz T L, gerçekten bedava denilecek düzeyde bir oyun. Eğer klasik korku oyunlarından sıkıldıysanız ve yeni bir şey bulmak istiyorsanız, yeni bir şey oynamak istiyorsanız The Mortuary Assistant kesinlikle tam size gibi bir oyun.
Açıkçası ben bu oyunu ilk başta Steam'de görmüştüm ve beğenmiştim. Çok merak etmiştim. İstek listeme de eklemiştim. Fakat e, birazcık şey çok farklı geldi bana. O yüzden bir yanışamadım. Bir de benim bu morg tarzı olaylarla falan çok ilgim, çok sevdiğim şeyler olmadığı için çok deneme cesaretinde bulunamamıştım. Ama senin yorumlarını katınca deneyebileceğim diye düşünüyorum.
Bence de gerçekten farklı bir deneyim. Eğer korku oynamak istiyorsanız kesinlikle hem ucuz oluşu Epic Games özellikle otuz dokuz T L gibi hem de farklı bir deneyim yaşatmasından dolayı gönül rahatlığıyla oynayabileceğiniz bir oyun.
Sıradaki oyunumuza geçelim.
Tamam.
Dead Space serisi. Dead Space bir ve iki.
Dead Space serisi hakkında çok fazla konuşacak bir şey yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Bence oyunun sadece ilk iki oyunu çok güzel. Onun dışındaki oyunlar vasat derecede kötü. Özellikle üçüncü oyun çok kötü. Ee, yakın zamanda birinci oyunun zaten remake'i çıktı. Ama, e, eğer remake alacak paranız yoksa, çünkü remake pahalı biliyorsunuz. Yeni çıktığı için altmışlardan çıkıyor. İlk oyun gerçekten taş gibi. Görüntüleri hala ilk, yani yeterince iyi diyebilirim. iki bin sekiz yılında çıkmış bu oyuna göre her açıdan mükemmel. Özellikle sisteminiz kötüyse ve güzel bir korku oynamak istiyorsanız Dead Space tam sizin, size göre bir oyun. Third Shoot'un Third Person Shooter de kategorisinde bulunan bu oyun Farklı bir korku atmosferi yaratıyor. Korku oyunlarında alıştığımız şey olan, e, kaç saklandan ziyade daha çok savaşmak üzerine bir mekanik tercih etmiş. Yani size bir silah veriyor, savaşıyorsunuz. Ama bunu yaparken oyun size bir cephane kıtlığını hissettiriyor. Yani önünüze gelen her şeyi öldüremeyeceksiniz biliyorsunuz. Aynı zamanda oyun içinde küçük bulmacalar da bulunduruyor. Bu bulmacaları çözerken bir yerden bir şey fırlayacak mı? Beni acaba bu bulmaca nasıl bir yere götürecek? Orada neler bulacak gibi birçok soru sorduruyor kendinize. Oyun konusuna kısaca değinmek istersek aslında, e, oyun iki bin elli, iki bin beş yüz sekiz yılına geçiyor ve biz askeriz. Bir yardım sinyali üzerine bir uçağa gidiyoruz ve bu uçakta bazı gelişmeler oluyor. Uçakta aslında çok kalabalık olması beklenen bu uçakta kimseyi bulamıyoruz ve oyun burada ilerliyor. Oyun iki bin sekiz yılında çıkmış olmasına rağmen birazcık pahalı, özellikle remake'i pahalı diyebiliriz. Oyun Steam'de yirmi dolar yani altı yüz T L gibi fiyata sahip. Epic Games'te oyun bulunmuyor. Remake versiyonu bulunuyor. Epic Games'te dokuz yüz doksan dokuz T L remake versiyonu. Steam'de ise altmış dolar yani bin sekiz yüz T L gibi bir şey yapıyor. Size tek önerim, eğer gerçekten bu oyunu denemek, deneyimlemek istiyorsanız bu parayı vermeniz. Onun dışında eğer sadece oynayıp bir oyunu görmek istiyorsanız kesinlikle remake olmayan versiyonu tercih etmeniz için daha iyi olur. İkinci oyun ise gene aynı bu özellikleri taşıyor. Hikayenin devamı oluyor. İlk oyunu severseniz kesinlikle deneyebilirsiniz. Ee, iki oyun da aynı zamanda Game Pass'te bulunuyor. Eğer Game Pass'iniz varsa oradan alıp rahatlıkla deneyebilirsiniz. Aynı zamanda üçüncü oyun da Game Pass'te bulunuyor. Eğer hikayenin gidişatını merak ederseniz üçüncü oyunu oradan deneyebilirsiniz. Fakat kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Gelelim ikinci büyük serimize. Resident Evil serileri.
Evet, Resident Evil serisi gerçekten her korku severin hassas olduğu oyun serilerinden biri. Artık herkes biliyor. Filmleri, dizileri, çizgi romanlarından kitaplarına kadar bir sürü şey çıktı seriyle ilgili. Zaten herkes bu artık bir virüsün dünyaya geçirme konusuna çok aşina. Resident Evil'da bunu iyi yapan ilk işlerden biri. Serinin ise sadece dört tane oyun oynayacağız. Ama bunun dışındaki oyunlar kötü, çok kötü değil. Sadece Resident Evil serisine farklı yaklaşımlarla yaklaştıkları için özellikle beşinci oyun size vermek istediği hissiyatı iyi veremiyor. Bu yüzden sadece size bugün önerdiğimiz oyunları denemeniz sizin için daha iyi olur. Önerdiğim ilk oyun Resident Evil yedi ve aynı zamanda Resident Evil Village. Bunlar yeni çıkmış Resident Evil oyunları. Son zamanlarda çıktı. Özellikle beş altı sene içerisinde çıktılar. Biohazard, Resident Evil'ın ilk F P S açısından oynanan oyunu. Bir başyapıt diyebileceğimiz seviyede iyi bir oyun. Ben oynadım, iki kez bitirdim. Gerçekten mükemmel bir oyun. Hikayesinden oynanışına kadar her şey gerçekten sizi oyun içine alıyor. Eğer paranız varsa oyunu Steam'den ve Epic Games'ten alıp çok rahatlıkla oynayabilirsiniz ama eğer paranız yoksa tabii ki burada gene Game Pass yetişiyor imdadınıza. Game Pass'te oyunu alıp aylık sadece yüz elli dokuz T L'ye böyle bir oyun alabilir ve oynayabilirsiniz.
Oyunun fiyatlarının şu an bin sekiz yüz iki bin T L'lere dayandığı bu günlerde Game Pass gerçekten hayatımızı kurtarıyor. Şimdi bir de oyunun diğer iki serisinden bahsedelim. Resident Evil iki ve Resident Evil dört. Bu iki oyunda remake versiyonları var. Size tavsiyemiz remake versiyonlarımız. Çünkü eski oyunlar gerçekten mekanik olarak kullanıcıyı çok zorluyor. Eğer Resident Evil dördü tam anlamıyla hissetmek istiyorsanız size önerim ilk başta orijinal oynayıp ondan sonra remake oynamanız. Orijinal oyun biraz farklı bir oynanışa sahip. Hem yürüyüp hem ateş edemiyorsunuz. Nişan aldığınız zaman karakter sabit kalıyor ve ekranın içinde lazerinizi gezdirip ateş etmeniz lazım. Bu ilk başta biraz yaban geliyor oynanışı. Özellikle eski oyunu hiç oynamadıysanız çok zorlanıyorsunuz. Fakat farklı bir oynanış deneyimi sunduğu için gerçekten oyun size farklı bir deneyim sunabiliyor. Yani kalıbı kırıp farklılık hissediyorsunuz. Ama tabii bunu, bununla uğraşmak istemiyorsunuz. Remake versiyonlarını oynayabilirsiniz. Eğer sadece bir tanesini oynamak istiyorsanız, sadece paranız ona yetiyorsa size tek önerim Resident Evil dört Remake oynamanız. Serinin en iyi oyunu.
Ben Resident Evil serileriyle çok geç karşılaştım. Ya tanıştım daha doğrusu, karşılaştım değil, tanıştım. Ben zamanında küçükken hani küçükken biz çıktı, çıkmaya başladığı için o sıralar çok böyle korku şeyine şey değildim, hakim değildim, sevmiyordum. Yavaş yavaş sevmeye başlamıştım ve Resident Evil iki oynadığım en iyi korku oyunlarından bir tanesi benim. Onu, onu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Çok güzel şekilde yapılmış, eski oyununu tamamıyla cidden güzel bir remake haline getirmişler. Bu aynı zam aynı şekilde Resident Evil dört için de geçerli. Bazı gereksiz yerleri kırpıp kesip atmışlar ve oyunu çok mükemmel bir seviyeye taşımışlar. Sıradaki oyunumuz eski olmasına rağmen bence hala oynanabilir düzeyde olan Silent Hill.
Evet, kesinlikle. Silent Hill benim çok hassas olduğum bir nokta. Uzun süredir iyi oyun çıkartamıyorlar veya oyunu çıkartmayı beceremiyorlar. İşte bildiğin gibi bir Silent Hill P T vakası oldu.
Hala bekliyorum onu.
Ee, yani dünyaları sarsan bir oyun çıktı. Bir evin içine dolaşıyorsun sadece oyunda. Ve oyun iptal oldu. Ve bunun tek sebebi de iki kişinin anlaşamaması.
Konami ve Hideo Kojima.
Evet. Ee, yani oyunun ne kadar iyi ve değerli olduğunu size şöyle anlatabilirim. İçinde Resident Evil P T yüklenmiş olan PlayStation dörtler PlayStation dört fiyatının beş altı katına satıldı. Çünkü oyun kaldırıldı. Hiçbir yerden indiremiyordun. Şu an hiçbir yerden bildi-, bildiğim kadarıyla legal bir şekilde hiçbir yerden indiremiyorsun. O yüzden oyun mesela atıyorum beş bin T L'lik PlayStation dörtler yirmi bin T L, yirmi beş bin T L'ye satılmaya başladı bir anda. Gerçekten çok iyi bir oyundu. Bugün ise Silent Hill serisinin sadece üç oyunundan bahsedeceğim. P T'den bahsetmeyeceğim. Bunlar bir, iki ve üçüncü oyunları. Özellikle ikinci oyun gerçekten bir başyapıt. Hala üzerine çıkabilen bir korku oyunu olduğunu düşünmüyorum. Silent Hill oyunlarıyla ilgili şöyle bir tavsiye vereceğim. Silent Hill oyunlarını bir Oyundan ziyade Telltale'in çıkardığı bir hikaye oyunu gibi düşünebilirsiniz. As- asıl amacının oynanış olmadığı, hikayenin ön, çok ön planda olduğu oyunlar olduğunu düşünürseniz, oyunu oynarken ara sahneleri atlamak yerine izlerseniz oyundan daha çok zevk alırsınız. Yani bunlar hadi biraz, e, piramit kafa öldüreyim, zombi keseyim, yani zombi değil de işte yaratıkları keseyim oyunundan ziyade acaba hikaye nasıl evrilecek, nasıl devam edecek oyunları. Oyunlar zaten doksan dokuz yıllarından çıkmaya başladığı için eski ve ham geliyor. Ama hikayesi hala inanılmaz derecede iyi. Eğer daha önce hiç deneyim etmediyseniz kesinlikle ve kesinlikle en azından Silent Hill iki oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, oyun maalesef bulunması biraz zor. Çünkü eski oyunlar olduğu için ve P C'ye çıkmadıkları için emülatörlerle oynayabiliyorsunuz. Emülatörü indirip, oyunu da oraya indirip oradan oynayabilirsiniz. Tamam.
Açıkçası Silent Hill benim çok oynayabildiğim bir oyun olmadı. Çünkü o zamanlar daha küçüktüm ve çok küçükken çıktığım için de korku oyunlarını hep es geçmiştim. Sonra büyüdükten sonra da şu zamanlarda Silent Hill hep eski eski bir oyun, niye oynayayım bu eski oyuna niye bu kadar para verip diye diye hep ertelediğim oyunlardan bir tanesi oldu.
Bunu yapan çok fazla insan var. Özellikle üzerinde durmak istediğim konulardan biri bu zaten. Gerçekten çok iyi bir oyun serisi. Tereddüt etmenizi, insanların tereddüt etmesi nedenini anlayabiliyorum. Çünkü gerçekten eskiler. Ama bu sene sa-, e, eğer bir erteleme olmazsa Silent Hill ikinin remake'i çıkacak. Oyun sadece P-, P C'ye ve, e, PlayStation'a çıkacak. Eğer Xbox'ınız varsa oynayamayacaksınız ama eğer bu seriye bir adım atmak istiyorsanız çok doğru bir senedesiniz. Size tavsiyem Silent Hill ikiyi alın, oynayın. Ondan sonra remake çıktıktan sonra yenilenmiş oynanışıyla, çünkü oynanış artık combat daha ön plana çıkacak, daha farklı bir hissiyat sunacak. Oyunu alıp tekrar oynamanız. Zaten Silent Hill ikiyi oynadığınız zaman çıkması için gün sayacaksınız, size öyle diyeyim. Kesinlikle alıp bir oynayın.
Gelelim o zaman sıradaki oyun serimize. Hatta son zamanlarda çok popüler olan ve ödüller alan bir oyun serisi. Alan Wake serisi.
Alan Wake serisi çok üzerinde konuşulması gereken bir seri olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok iyi bir seri bence.
Ya açıkçası birazcık Silent Hill'le de benzerliği olduğunu düşünüyorum.
Ee, ilk oyun... Evet.
Özellikle bu hikaye konusunda. Hikaye anlatımı tamamıyla hikaye anlatmaya odaklı iki oyun olduğu için çok benzer ama çok farklı şekillerde yaklaştığı için çok, birbirinden çok ayrılıyorlar.
İlk oyun iki bin on yılında çıktı. Ben çok net hatırlıyorum. Xbox üç yüz altmışım vardı o zamanlar. Ve oyunu aldığım zaman wow demiştim, böyle bir oyun olabilir mi? Oyun her anlamda bence iki bin on yılında tabii ben çok küçük bir çocuğum. Ama her anlamda oyun beni şey etmişti, mest etmişti yani. Oynanış çok güzeldi, hikayesi çok güzel ilerliyordu. Karakterler çok güzeldi ve korku öğelerini korkunç bir şey olmadan çok güzel insana yediriyordu. Yani gölgeler var sadece. Nesinden korkabilirsin ki diyorsun. Ama o kadar güzel bir atmosfer ve o kadar güzel bir senaryo yazmışlar ki belki günümüzün çoğu korku oyunundan daha korkunç bir deneyim yaratmışlar. Alan Wake iki sayesinde herkes hikayeyi biliyor. Çünkü Baldur's Gate üç gibi bir oyun çıkmasaydı piyasaya kavrulup atmıştı. Ama şanssızlık oldu. İki oyunda yakın zamanda oynadım. İkisi de gerçekten çok güzel. Ömer'in dediği gibi hikaye odaklı. Yani sadece oynanış odaklı değil. Hikayeye beslenmesi gereken bir oyun. Çoğu oyuncu ara sahneleri izlemeyi veya hikaye okumayı sevmiyor fakat Alan Wake oynamak istiyorsanız bunları biraz yapmanız gerekiyor. Ama bunu bir gereklilik gibi hissetmeyin. Oyun zaten size bunu itiyor. Yani ben bunu yaparken bunu niye yapıyorum demedim. Merak ettiğim için yapmaya başladım bir süre sonra. O yüzden ben kesinlikle alıp oynamanızı tavsiye ediyorum. Alan Wake iki birazcık pahalı olabilir fakat Alan Wake bir o zaman şimdiki adıyla gerçekten ucuz. Game Pass'te de var. Ee, Epic Games'te de var. Tabii Steam'de de var ama artık Steam'de ucuz diye bir şey kalmadığı için ya Game Pass'ten ya Epic Store'dan almanız gerekiyor artık oyunları. İkinci oyun tabii pahalı ama kesinlikle fiyatını hak eden fiyatta. dokuz yüz doksan dokuz yani bin T L gibi bir fiyata sahip ama kesinlikle alıp oynayabileceğiniz ve pişman olmayacağınız bir oyun. Bu arada Epic Games'teki fiyatı. Game Pass'te maalesef yok. Steam'de de altmış dolar gibi bir fiyata sahip. Yani bin sekiz yüz T L gibi bir fiyata sahip. Alıp gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Benim bu listedeki tavsiye ettiğim oyun Alan Wake iki. Bu arada sevdiğim iki oyundan bahsetmişken şunu da es geçmeyelim. Oyunun bir de Stand Alone dediğimiz aslında D L C gibi ama ayrı başına oyun olan bir oyunu daha var. E, ismi Alan Wake American Nightmare diye. Çok iyi bir oyun değil ama çok kötü bir oyun değil. Alan Wake biri bitirdikten sonra eğer hikayeyi biraz daha merak ediyorsanız oynayabilirsiniz. Zaten çok ucuz. Epic Games on altı T L, e, Microsoft Games Store'da kırk bir T L gibi fiyatlara sahip. Alıp eğer seriyi sevdiyseniz belki en sonda veya ilk oyunu bitirdikten sonra araya bir sıkıştırıp açlığınızı, Alan Wake açlığınızı giderebilirsiniz.
Sonraki oyunumuz Alien Isolation.
<laughs> Alien Isolation da benim hassas noktalarımdan biri. Neredeyse her oyuna bunu söyledim ama zaten bu listedeki bütün oyunlar benim için çok hassas ve önemli oyunlar. Öyle önüme gelen insanların sevebileceği oyunları seçmekten ziyade gerçekten insanlar üzerinde bir etki bırakacak oyunları seçmeyi tercih ettim. Alien serisi izledin mi daha önce Ömer? Filmlerini.
Alien filmlerini izlemedim Alien serisinin ama Alien serisinin bir tane oyununu oynamıştım zamanında. Ama hangisi de hatırlamıyorum. Isolation değildi ama.
Alien sen Predator oynamış olabilirsin. O bundan önceki en popüler oyunu oydu.
Galiba onu oynadım.
Hem Alien oynadığımız hem Predator yani Alien'ları öldürmeye çalışan yaratıkları oynadığımız hem de insanlar oynadığımız bir oyun serisi vardı. Hepsi kısa kısa üç dört saatlik oynanışları vardı. Hepsi beraber on iki saatlik, on beş saatlik bir oynanış elde edebiliyordun. Güzel bir oyundu. Ama ben bugün özellikle Alien Isolation hakkında konuşmak istiyorum. Alien Isolation gerçekten inanılmaz bir korku oyunu. Bir korku oyunu deyince benim aklıma gelen böyle çok iyi bir korku oyunu çıkmış dedikleri zaman kafamda kıyasladığım korku oyunlarından biri. Bu kadar Alien Isolation kadar iyi mi acaba diye düşündüğüm oyunlardan biri. Eğer filmini izlediyseniz filmlerdeki ana karakter olan Ellen Ripley'nin kızının annesini arayışını anlatıyor aslında bu oyun. Son filmden on beş sene sonrasını anlatıyor. Oyun hikaye bazında çok ön plana çıkan bir oyun değil. Genellikle oynanış bazında ön plana çıkıyor. Oyunun en büyük artısı, diğer bütün korkularından ayıran şey Xenomorph'un yani savaştığımız yaratığın Yapay zekâsı. Öğrenen, sizi bulmaya çalışan, sadece belli rotalarda gezip, eee, sizi arayan değil, aynı zamanda yaptığınız hareketleri sizi buldukça, siz oynadıkça ezberleyen, anlayan ve ona karşı stratejiler geliştiren bir yaratık. Mesela oyunda dolaplara çok mu saklıyorsunuz? Artık dolaplara bakmaya başlıyor. Masanın altına çok mu giriyorsunuz? Bir anda masanın üstünden masanın altına bakıyor. Aynı zamanda bunu yaparken sürpriz elementini çok iyi kullanıyor. Yani siz onu bunu yapacağını tahmin etmiyorsunuz. Çünkü bunu bunu öğrendi diye devamlı yapmaya başlamıyor. Sizin gidişatınıza, sizin yaptığınız eylemleri anlaya anlaya bunu yapmaya başlıyor. Sen tam "Heh, bu sefer de kaçtım." dediğin anda o dolabın kapağını açıyor. Acaba dolabın kapağını açacak mı demiyorsun. Ve sen acaba dolabın kapağını açacak mı demeye başladığın zaman o artık dolabın kapağını açmayı bırakıyor. Yani gerçekten hâlâ günümüzde bile bu kadar iyi yapay zekâ yokken bunu iki bin on dört yılında çıkmış bir oyun yapması inanılmaz geliyor bana. Oyun zaten grafik olarak da hâlâ çok iyi duran bir oyun. Oyun sizi sadece bir tane yaratıkla karşılamasına rağmen bir uzay gemisine geçiyor oyun. Uzay gemisinden annenizi arıyorsunuz. Aynı zamanda kurtulmaya çalışıyorsunuz. Sizi iliklerinize kadar korku hissettiriyor. Her attığınız adımda, her, eee, baktığınız yerde karşınıza çıkacak mı diye b- bakıyorsunuz. Ve işin korkunç tarafı çıkmıyor çünkü sizin bunu yapacağınızı biliyor. Gerçekten çok korkutucu bir oyun. Oyunun bu arada bence en korkutucu yanlarından biri save sistemi belli bir zaman aralığı için geçerli. Bir kart var, kartı sokuyorsunuz. üç saniye boyunca o kart orada olursa oyun sizi save alıyor. Ve bu kart sokma işlemi arasında size canavar yani Xenomorph saldırıp öldürebiliyor. O yüzden save almak bile korkutucu hale getirmişler. Gerçekten oyunu denemek istiyorsanız almanızı tavsiye ederim. İnanılmaz bir oyun. Microsoft Games Store'da ve Epic Games'te üç yüz yetmiş dokuz T L'ye satılıyor. Her zamanki gibi Steam'de otuz beş dolar yani bin T L gibi bir fiyata satılıyor. Size önerim ya Game Pass'ten oynayın. Game Pass demişim, Microsoft Store'dan alın ya da Epic Games'ten alın. üç yüz yetmiş dokuz T L inanılmaz iyi bir fiyat. Alın oynayın. Ben devam ediyorum.
Başka diyeceğim bir şey yoksa o zaman sıradaki oyunumuza geçelim.
Evet, bir sonraki oyunlarda bu kadar konuşmama gerek yok artık. İyi oyunları geride bıraktık diyeyim.
Sıradaki oyunumuz Amnesia: The Bunker. Gerçi aslında sadece The Bunker olmasına gerek yok. Diğer bütün Amnesia oyunları cidden iyi bir düzeyde, iyi ve kaliteli yapımlar.
Evet, bütün Amnesia oyunları çok iyi. Özellikle Amnesia ilk çıktığı zaman PewDiePie'yle beraber, eğer yaşınız yetiyorsa ve PewDiePie izlediyseniz ne kadar büyük bir ilgi ve başarı topladığını biliyorsunuzdur. Ama ben özellikle Amnesia Bunker oyununu seçtim çünkü serinin diğer oyunlarına kıyasla farklı bir yere evrildi. İlk oyunlar zaten gerçekten iyi denilecek düzeyde ama şu an oynarsanız belki size o kadar korkutucu veya farklı gelmeyebilir çünkü Amnesia'nın başarısından sonra bütün korku oyunu takip taklit etmeye başladı.
Ama Amnesia Bunker günümüzde aslında hiçbir korku oyununun yapmadığı neredeyse, en azından büyük isimlerin yapmadığı bir oynanış sundu. E, hiç konusu hakkında fikrin var mı Ömer?
Bunker'ı daha oynamadım ben. O yüzden çok bilmiyorum, incelemedim Bunker'ı. Önceki oyunları Machine for the Pig'i falan oynamıştım ama bunu oynamadım daha.
Ee, Bunker diğer oyunlardan ziyade Birinci Dünya Savaşı'nda bir kurşunla kalmış bir askerin bir sığınağa, yani bir bunker'a gitmesini anlatıyor. Sığınak çökmüş bir sığınak aslında. İçeri girdikten sonra çöküyor. Ve aynı Alien Isolation gibi bu sığınağın içinde, Alien Isolation nasıl bir gemiden kurtulmaya çalışıyoruz da sığınaktan kurtulmaya çalışıyoruz. Ve sığınağın içinde bizi öldürmeye çalışan bir canavar var. Aynı Alien Isolation gibi bu canavarın yapay zekası iyilenecek seviyede ve bizi avlamaya çalışıyor. Biz de bu bunker'dan kaçmaya çalışıyoruz ama bu bunker yani sığınak biraz labirent gibi dizayn edilmiş ve kapıları açmak için anahtarlar bulman gerekiyor. E, ışıkları açman, elektrikleri açman gerekiyor ama mesela elektrikleri açtığın zaman ses yapıyorsun, yaratık daha çok geliyor. Yaratık genellikle karanlıkta avlanmayı tercih ediyor ama karanlıkta da siz iyi göremediğiniz için oyun çok güzel bir denge kurmuş kendi arasında. Size tavsiyem, eğer Alien Isolation serisini seversiniz, Bunker'a bakmanızı tavsiye ederim. E, benzer oyunlar, benzer mantıkta ilerleyen oyunlar ve ikisi de aynı şeyi yapmalarına rağmen çok farklılaşmış iki oyun. Ee,
Buradan anladık ki Alien Isolation ve Bunker bana göre çok fazla. Ben o kadar korku şeyine kaldıramıyorum.
evet.
Tamam, hani Silent Hill, Resident Evil'lar falan çok güzel akıyor gidiyor. Çünkü o hikayeyi de için, içine dahil olunca çok fena şekilde akıp gidiyorsun ama bu tarz oyunlar bana göre değil. Outlast'ı da o yüzden bitirememiştim mesela.
Evet, Outlast serisi gerçekten korkunç seri. Hemen fiyatı hakkında bilgi vereyim. Steam'de yirmi dört dolar satılıyor. yedi yüz yirmi T L gibi fiyat yapıyor. Tabii ki Steam'de önermiyoruz almanızı. Epic Games'e yüz seksen dokuz, Game Pass'te de bulunuyor. E, Game Pass'te aylık yüz elli dokuz T L. Yani neredeyse en ucuzu o. Eğer sadece oyun oynamak istiyorsanız bile Game Pass alıp yüz elli dokuz T L oynayıp sonra iptal edebilirsiniz üyeliğinizi.
O zaman gelelim videomuzun son serisine. Fears to Fathom.
Fears to Fathom son zamanlarda popüler olmuş oyun bir serisi. Yapımcısı aynı isimle, Fears to Fathom ismi işte Fears to Fathom Home Alone, Fears to Fathom Norwood High Hitchhiker diye farklı farklı oyunlar çıkartıyor. Bunlar hepsi küçük iki üç saatte bitirebilecek çok kolay ve eğlenceli oyun. Bu oyunların da aslında diğer korku oyunlarından farklı olarak sizi merak ettiriyor. Acaba sonunda ne olacak dedirdiğiniz bir oyun serisi. Ve en önemli özelliği bunların hepsi gerçekten yaşanmış şeyler. Home Alone seri, yani oyunlardaki hepsi gerçekten birinin başına gelmiş. Bunlar, bu yapımcılar bunları bulup oyuna çevirmiş. Size tavsiyem şu şekilde: ilk oyunu Home Alone bedava Steam'de. A-, oyunu alıp oynayın. Zaten oyunun bir, bir kalitesi var. Göreceksiniz. Size bir şey sunmaya çalışıyor. Bir amacı var. Boş boş jumpscare'ler sizi korkutmaya çalışmıyor. Ve oyunu oynadıktan sonra şey göreceksiniz. Bu çok değişik bir şeydi. Farklı bir deneyim ta- alacaksınız. Ve diğer oyunları oynamak isteyeceksiniz. Maalesef Steam dolara geçmesi de eskisi kadar ucuz değiller. Ben Steam dolara geçmeden önce bütün oyunlarını almıştım.
Eğer ilk oyunu çok beğenirseniz ve oynamak isterseniz kesinlikle diğer oyunlara da göz atın. Özellikle size tavsiyem son oyunu Iron Bank Lookout. İnanılmaz iyi bir oyun. Eee, farklı bir korku hissiyatı üzerine kurulmuş bir oyun. Alıp oynamanız çok iyi olur. Eğer üç saatlik oyunlara çok yüksek fiyatlar vermek istemezseniz indirime bekleyeceksiniz. Çok fazla yapacak bir şey yok ama unutmayın, ilk oyun bedava. Alıp hemen oynayabilirsiniz.
Sadece Steam'de mi var yoksa Epic Games'te veya şeyde var mı?
Sadece Steam'de var. Benim en azından kendi bilgim dahilinde sadece Steam'de var.
Sadece Steam'de mi varmış?
Ama Epic Games haklarını alıp getirtmiş olabilir. Ben metni hazırlarken sadece Steam'de vardı.
Bu kadar kısa korku oyunu normalde yok. Hani benim gördüğüm kadarıyla bu kadar hani kısa süren korku oyunları genelde yapılmıyor, tercih edilmiyor.
Evet.
Ve farklı bir yaklaşım, özellikle gerçek hikaye olması birazcık işin şeyini değiştirebilecek şeyler. Nasıl desem, yaklaşımını değiştirebilen, hissiyatını değiştirebilen şeylerden bir tanesi. O yüzden kesinlikle bakacağım oyunlardan. Özellikle ilk oyunun ücretsiz olması, kesinlikle deneyeceğim.
Eee, ilk oyun gerçekten iyi bir oyun. Ama özellikle Northwood Hitchhiker ve Iron Bank Lookout serinin en iyi iki oyunu. Eğer paranız varsa bu iki oyunu alabilirsiniz.
Evet, listemizin sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Son ekleyeceğin bir şeyler var mı?
Dediğim gibi listeden eğer bir oyun almak istiyorsanız ve size bir tavsiyede bulunmam gerekirse ben Alan Wake ikiyi alıp oynamanızı öneririm. Hem oyun uzunluğu gereği hem de Triple A kalitesinde bir oyun olması nedeniyle verdiğiniz paraya değecek ve bir oyun oynamış, gerçekten adam gibi oyun oynadım hissiyatını yaşayacaksınız.
Ben sadece Alan Wake ikiyi tavsiye etmem. Burada çünkü Resident Evil dört gibi bir remake, özellikle remake, o kadar bütçeye sahipseniz özellikle remake'e şaheser varken onu da tavsiye ederim yani. Cidden hani bu yılın iyi oyunlarından bir tanesi Alan Wake'le beraber. Baldur's Gate üç olsun, Alan Wake iki olsun, Spider-Man olsun, bazı oyunlar cidden arkada kaldı. Gözükmedi. Sadece o tarzı sevenler oynayabildi. Gözden kaçmış olabilir. Cidden denemeniz gereken oyunlardan bir tanesi Resident Evil dört.
Evet, Resident Evil dört tabii ki de çok çok iyi bir oyun.
O zaman kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi oyunlar.